Herkese merhabalar, Patsuan T V hoş geldiniz. Ben Yiğit. Bugünkü videomuzda Lana Del Rey bana eşlik ediyor olacak. Patsuroom oda meydan okumasına katılan odaların hangileri kazandı onları açıklayacağım bugün. Lana da bize o odaları turlayacak. Siz de onun kadar meraklı mısınız? <laughs> Hazırsanız başlayalım. Evet, burada hiç bilmeyenler için Lana ile beraber açıklayayım. Patsuroom meydan okumasında Ağustos'un sonlarına doğru başlattım ve üç hafta verdim. Bu süre içinde evet, Lana bir yere gidiyor. <laughs> Ben de size anlatayım o sırada. Şimdi Patsuroom meydan okuması inşa odaklı bir meydan okumaydı ve sonuçta bir eşya paketi ya da bir kit ödülü var. Bu şekilde duyurdum ve üç haftalık bir süre verdim. Tema benim çocukluğumun favori karakterlerinden birinden ilham almaktı aslında. üç tane seri seçtim. Çok severdim bunları çocukken. Ay Savaşçısı, Pokemon ve Power Rangers. Bu Patsuroom kabuk meydan okumasında yapmanız gereken bu serilerden bir tane karakter seçip ondan ilham alarak benim verdiğim boş odayı doldurmanızdı. Ve bu şekilde tam on üç tane oda geldi. Odaları gönderen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Çok güzel odalar yaptınız gerçekten. Gönderilen odaları görünce gerçekten ben de çok mutlu oldum. Twitter'dan ve Instagram'dan Patsuroom etiketiyle gönderilen bütün odalara ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Instagram'da highlight denilen eski hikayelerin toplandığı bir yer var. Orada da Patsuroom diye bir highlight oluşturdum ben. Oraya gidip de hepsini görebilirsiniz bir kere de. Yarışmayı ilk duyurmamdan sonucuna kadar her şey orada olacak özetlenmiş bir halde. Bu arada chatte olan herkese buradan da selamlar. Muhtemelen chatte ben de yazıyorumdur şu an. <laughs> Ama geldiğiniz için çok çok teşekkür ederim. İlginiz için de çok çok teşekkür ederim. Öncelikle ilk onu açıklamak istiyorum. Bildiğiniz üzere bir genel bir oylama oldu. Bir de bir jüri oylaması oldu. Jüriye ben de dahildim bu sefer. İnşa olduğu için biraz kendimi yeterli gördüm. Jürinin oylarının yüzde kırkı, genel oylamanın da yüzde altmışı alınarak ortak puanlar çıkarıldı. Ve sonuçta şöyle bir ilk on listesi çıktı. Gördüğünüz sarı sütundaki jürinin verdiği puanın ortalamasıydı. Yanda daha büyük olan sayılar katılımcıların ne kadar puan aldıklarını gösteriyor. İşte ilk ondan üç eksik.
ちょっと待ってね。
<laughs> Tebrikler hepinize. Çok çok teşekkür ederim tekrar katıldığınız için. Evet, ondan geriye okuyorum. Sims meraklısı altmış üç nokta altı puan. Özlem Brock altmış üç nokta altı puan. Aynı ikisi. sekizinci sırada Spare Key altmış üç nokta sekiz puan. yedinci sırada Twitter altmış dokuz puan. altıncı sırada Sontoloyo yirmi bir sıfır beş altmış dokuz nokta altı puan. beşinci sırada Hanaru yetmiş nokta iki puan. dördüncü sırada da Cherry yetmiş iki puan. Katılan herkese tekrar çok teşekkür ediyorum. Şimdi ilk üçe geçmeden önce Lana ile beraber benim favorilerimi gezeceğiz önce. Sonra da ilk üçün odalarını gezeceğiz. Benim favorilerim ilk üçte mi değil mi birazdan siz de göreceksiniz. Hazırsanız. İlk göstermek istediğim oda Sontoloyo yirmi bir sıfır beşten geldi. Troy Burrows diye bir Kırmızı Ranger'ın odasıymış. Megaforce serisinden imiş. Benim çocukluğumdaki Power Rangers'ta bu yoktu. Yani ben ilk birkaç seriyi izledim sadece. Bilmiyordum o seriyi. Ama araştırdım. Biraz Google'ladım. Size de link koydum. Oylarken gördünüz. Ve biraz Twitter'da hani karakterini de anlatmış. Biraz uzak duran bir karakteri varmış insanlardan.
Some.
Ona göre böyle kendi başına yetebileceği bir oda tasarladığını söylemiş.
What a cho.
Ben de bayağı sevdim bu odayı. Gördüğünüz üzere bu şekilde bir duvarla ayırmış odayı. Ondan sonra burada yatak odası ve çalışma odası kısmı var. Buraya bir radyo koymuş. Burada gitar var falan. Burada güzel bir giyinme alanı var. Sonra bir de tuvalet koymuş. Bir tek bu tuvalet kapısını <laughs> biraz garip buldum açıkçası. Yani kadın erkek işaretine gerek yoktu bence. Ama gayet güzel bir oda olduğunu düşünüyorum. Siyah, kırmızı ve beyaz temasını çok güzel kullandığını düşünüyorum. Ve hani esinlenmenin hakkını da verdiğini düşünüyorum hakikaten. Hem hani yalnız bir erkeğin yaşayacağı bir oda, ev gibi bir şey düşünmüş. Hem de o karakteri yansıtan renkleri kullanmış. Bence çok güzel bir oda. Lana ne yaptın? Lana gittin soyundun burada. <laughs> Evet, gelelim bir sonraki favorime. Bir sonraki favorim olduğunu düşündüğüm oda Hanaru Ay Savaşçısı'nın odasını düşünmüş. Burada en sevdiğim şeyleri göstermek istiyorum. Lana burada oyun oynarken göstereyim size. Şimdi buradaki bu dolabı bayağı beğendim ben. Yani Ay Savaşçısı sonuçta kıyafet değiştiriyor ya, her bölüm kıyafet değiştirmesiyle geçen bir on on beş dakika var. <laughs> Onu böyle yansıtmak için özel bir köşe yaratmış olması bana çok zekice geldi açıkçası. Aynı zamanda pembeyi tabii ki de kullanmış. Pembe ve sarıyı ağırlıklı kullanmış. Mavi de bir eteği vardı. Onu da kullanmış. Bu arada ben sanırım Move Objects olmadan indirdim bunu. O yüzden bu resim aşağıya kaymış ama orijinalinde göreceksiniz biraz daha yukarıda duruyor. Başka kayık yerlerde var sanırım. Ama niyetim bu değildi yani. Ama gördüğünüz üzere gayet güzel. Burada bir tank var. Neden var bilmiyorum. <laughs> Böyle bir baloncuklar falan yapıyor ama genel olarak böyle bir tatlı bir hava vermiş olmasını sevdim. Bence karakteri güzel yansıtan bir oda olmuş. Bu odaya girince Ay Savaşçısı burada yaşardı diyebiliyor muyum? Emin değilim. <laughs> Ama çok güzel yansıtan öğeler olduğunu düşünüyorum. O yüzden ben kendi adıma çok zaten yüksek bir puan da verdim. Ama gördüğünüz üzere ilk üçte değildi bu odada. Zaten benim favorilerim yani. <laughs> Önceki yarışmalardan da biliyorsunuz favorilerim asla kazanmıyor derken bir sonraki favorime geçiyoruz. Evet, bir sonraki favori adam Twitter'dan geldi. Articuno'nun Poketop'unun içini yapmış.
Roga.
Bu bayağı böyle bir benim için wow dedirtiren bir şeydi. Çünkü yani karakterlerden kullanabilirsiniz dedim ama bu karakteri bu kadar detaylı yapan birisinin çıkacağını açıkçası düşünmemiştim. Odasını da indirdiğimde böyle tam indiremiyorum. O kase kayboluyor. O yüzden size onun kendi çektiği fotoğraflardan göstermek istedim bu videoda. Kesinlikle benim de favorilerimdendi. Aldığı puanların hepsini çok güzel hak ediyor. Çok güzel bir iş başarmışsın. Tekrar teşekkür ediyorum. Çok beğendim odanı. Fonksiyonel bir oda değil zaten. Lana'nın yapacağı bir şey yok. Lana derdi.
Lana nerede? Herhalde yarışmanın üçüncüsünün odasına mı gitti? O zaman biz de gidelim. Ama ondan önce Cherry'nin yaptığı bu Ay Savaşçısı odasını da hemen kısaca göstermek istiyorum. Çünkü gerçekten çok güzel tasarlanmış bir odaydı bence. Hani favorim olan Ay Savaşçısı odası diyemem belki. Ama gerçekten çok güzel tasarlanmış bir oda. Bunu hani komple alıp kendi bir inşamda kullanmak isterim yani. O yüzden size de göstermek istedim. Gerçekten çok güzel tasarlamışsın. Ellerine sağlık. Ve gelelim yarışmanın üçüncüsüne. Umarım ismini yanlış okumuyorumdur. Marikazu. Yay. Evet. Ee, Lana. Lana. Böyle davranma lütfen. Evet, kitabını al ve oku. Hı. <laughs> Kendisi Pancham adındaki bir Pokemon'u kullanmış. Bu herhalde dövüşü seven bir Pokemon mu ne? Öyle bir şeyler. Bu böyle çok tatlı bir Pokemon. Kırmızıyı herhalde Pokemon Poketopu'ndan şevk alarak kullandı diye düşünüyorum. Ama geri kalan şeyler böyle hani panda olduğu için panda ile ilgili eşyalar koymuş, bambular koymuş. Bence çok tatlı bir oda olmuş. Buradaki çizikleri görünce de hani burada çalışma alanı gibi bir şey diye düşündüm. Buraya gelip aynı zamanda spada yaptırabiliyorsunuz. Bu da herhalde galeri art olarak indirilmiş bir şey. Şu pandalar falan da. Böyle gayet güzel yeni Spa Day'e update de gelmişken hazır. Spa Day paketine güncelleme geldi bilmiyorsanız. Oradaki yeni eşyaları kullanmış anladığım kadarıyla. Böyle yeni rafları kullanmış ve üstüne bazı yeni eşyalardan kullanmış. Çok güzel olmuş, ellerine sağlık. Marikazu bizden yetmiş üç puan almış. Jüriden de yetmiş beş puan almış. Kendisine katıldığı için buradan tekrar çok çok teşekkür ediyorum. Gelelim ikinci odaya. <laughs> İkinci oda yetmiş üç nokta iki puanla Simmers World! Yay! <laughs> Jüriden de yetmiş beş puan almış. Tebrik ediyorum kendisini. Çok sevdiğim bir arkadaşımdır kendisi de. Bu şekilde bir oda yapmış. Lana Del Rey Jimin gelip burada bak o da alkışlıyor, o da çok sevindi. Bu odayı görünce çok beğendi o da. Böyle gayet güzel modern bir mutfak artı oturma odası kombinasyonu yapmış.
Oh, Benarla.
Böyle şu an Lana Del Rey film falan izliyor. Bu şekilde müthiş bir T V ünitesi yapmış. Ben T V ünitelerini çok güzel yapamıyorum. O yüzden bana da ilham veren bir oda oldu kesinlikle. Onix odası yapmış. Pokemon'daki kaya Pokemon'u Onix'in odası. Böyle hani kıvrımları olan bir taş Pokemon'u kendisi. O yüzden onun renklerini kullanmaya özen göstermiş. Bu şekilde bir mutfak adası yapmış ve mutfağı da bu şekilde yine Spa Day'in dolaplarından kullanmış. Bence gayet güzel olmuş. Ellerine sağlık tekrar. İlk katıldın. Mutlu oldum ben de güzel bir dereceyle bitirmiş olmana. Yani kesinlikle favori odalarımdan biriydi bu da. Ve işte geldik birinciye. Birinci yetmiş beş nokta dört puanla jüriden de seksen puan aldı. Asuke Sims! Yeah! <laughs> Sizlerin oylarınızla seçilen Asuke Sims'in yaptığı oda Ay Savaşçısı odasıydı. Gördüğünüz üzere Lana Del Rey bu odada kendi kıyafetlerini deniyor. Bu şekilde bir girişi var odanın. Gösterelim şöyle. Tekrar tebrikler bu arada. <laughs> <laughs> Evet, Lana Del Rey çılgınlar gibi kıyafet deniyor bu sırada. Bu şekilde bir girişi var. Pembe tatlış bir giriş. Ondan sonra böyle bir kolon var. Taş bir kolon. Sonra Hanaru gibi o da pembe, sarı ve mavi tonlarını iyi harmanlamış ve çok güzel eşyalar kullanmış gördüğünüz üzere. Buradan bir ayrım yapmış. Bu şekilde de bir yatak odası alanına geliyorsunuz. Ondan sonra böyle bir çalışma masası var. İşte dikiş yapabileceğiniz eşyaların olduğu bir yer var. Çok tatlı bir yatak odası yapmış bence. Gayet güzel işler başardığını düşünüyorum. Bakalım Lana Del Rey bu sırada neler yapacak, herhalde odada takılmaya karar verdi. Çok böyle detaylı eşyalar falan var. Şuraya iki tane eşyayı sığdırmış böyle. Buraya kartpostallar koymuş falan. Çok güzel çalışmış gerçekten. Siz de çok sevmişsiniz ki bu kadar yüksek puan aldı. Benim çok içime sindi. Gerçekten katıldığı için çok çok teşekkür ediyorum tekrar. Umarım siz de bu yarışmada benim kadar eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlendim çünkü. Ve Asuke Sims'e buradan tekrar tebriklerimi iletiyorum. Hediyesi olan istediği bir kit paketini veya eşya paketini bu hafta içinde göndermek istiyorum. Benimle iletişime geçersen sevinirim. Ben de paketi yüklediğimde size mutlaka duyuracağım.
Quoza.
Bugün Lana ile bana katıldığınız için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yarın da canlı yayında görüşmek üzere.
Lomba Korba.
Kendinize çok iyi bakın. Bye.
Enzabi.